Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte sayılar teorisinden güzel bir problemle birlikteyiz. Diyor ki bize karekök n rasyonel sayıysa, yani herhangi bir tam sayının karekökü, pozitif tam sayı tabii ki tanımlı olması için, pozitif bir tam sayının karekökü rasyonelse oradaki pozitif tam sayı tam kare olmalıdır. Teorem bize bunu söylüyor. Hatta tersinin de doğru olduğunu söylüyor. Yani eğer senin bir pozitif tam sayın varsa ve bu tam kare ise karekökü rasyoneldir. Peki, şimdi öncelikle şu çift gerektirmeden bahsetmek istiyorum. Burada aslında bir ideoloji var. Ne var? Biliyorsunuz ki genel olarak önermelerde P ise Q varsa Q ise P'ye denk değildir bu. Denk olması özel bir durumdur. Buna ancak ve ancak, yani çift gerektirme denir. Yani soldan sağa da var, sağdan sola da var. Mesela her ikisinin de olduğu çift gerektirme bir örnek verelim. Mesela bunun haricinde tabii ki. Pisagor teoremi. Pisagor teoremi bize ne söylüyor arkadaşlar? Herhangi bir üçgen al. Bu üçgen dik üçgen olsun. O halde A B C uzunlukları arasında şöyle bir teorem vardır. A kare artı B kare eşittir C kare. Şimdi bu bizim ilk koşulumuz nedir? Bu üçgenin dik olması. Yani P önermemiz bir dik üçgen almak. Q ise A kare artı B kare eşittir C karedir. İşte bunun tersi de doğru. Eğer siz herhangi bir üçgen aldınız. Bu üçgenin kenar uzunlukları A B C olsun. Eğer bu kenar uzunlukları arasında A kare artı B kare eşittir C kare bağıntısı varsa o üçgen dik olmalıdır. E hocam tabii ki. Yani her zaman böyle olmaz mı? Olmaz. Olmayana bir örnek verelim. N çiftse, çift ise N kare çift. Bakın bu tek yönlü bir önerme. Çünkü N çiftse, evet N çiftse eğer N eşittir iki K formatında yazılabilir K eleman Z olmak üzere. O halde karesi de dört K'nın karesidir. Bu da iki çarpı iki K karedir. iki K kare de bir tam sayıdır zaten. Bu da iki Q şeklinde, yani bir çift sayı olarak yazılabilir. Ama N'nin karesi çiftse N çift olmak zorunda değil. Şimdi düşünüyorsunuz ama hani öyle gibi ama değil işte. Mesela N kare iki ise N kök ikidir. Pozitif kabul edelim. N kare iki ise N kök ikidir. Bakın N kare çift ama N çift değil. O yüzden sağdan sola önerme doğru olmuyor. O yüzden bunlar önemli. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Bunu şu yüzden anlatıyorum. İspatı yaparken bir soldan sağa bir sağdan sola yapacağız. Sağdan sola kısmı apaçık. Çünkü n tam kare ise tabii ki de karekökün tanımı gereğince zaten kareler kalkacak. Elimizde bir tam sayı olacak değil mi? Şöyle yapalım isterseniz. Sağdan sola olan tanımı şu şekilde gerçekleştirelim. Bu elimizde var. Buna gitmeye çalışıyoruz. N tam karedir. N tam kare ise n eşittir m kare olacak şekilde bir m pozitif tam sayısı mevcuttur. O halde karekök n dediğim ifade karekök m karedir. Karekökün tanımı dolayısıyla bu m kare üzeri bir bölü ikidir. Üssün üssü, yani üslü sayı kuralınca bu iki çarpı bir bölü ikidir.
Çarpma işlemi gereğince bu iki bölü ikidir. Sayılar teorisinde böyle uzun uzun yazmak gerekiyor. iki bölü iki birdir. Herhangi bir sayının, pozitif tam sayının birinci kuvveti kendisidir. M'dir. Gördüğünüz gibi bu da bize pozitif tam sayıyı verdi. Bu da zaten rasyonel sayıların alt kümesi olduğu için karekök n elemanıdır. Rasyonel sayılar kanıtlanmış oldu. Bu sağdan sola. Bunu zaten biliyorduk. Şimdi soldan sağa bakalım. Karekök n bir rasyonel sayıysa n tam kare olmak zorunda mı? Öyle olacak herhalde. Videonun da amacı zaten soldan sağa kısmını ispatlamak. Şimdi karekök n bir rasyonel sayı olsun. Bu bizim varsayımımız. Şimdi diyelim ki bu yani varsayımımız derken yani bunu kabul edip buna gitmeye çalışıyoruz. Mantık bu şekilde çalışıyor. O halde karekök n eşittir m bölü n olacak şekilde aralarında asal iki tane pozitif tam sayı çifti kesinlikle vardır. Neden pozitif tam sayı? Karekökün zaten tanımı gereğince pozitif olması gerektiğini biliyoruz. Hocam sıfır da olabilir. Olamaz. Çünkü sıfır zaten tam kare olduğu için hani tam kare ile uğraşmıyorum. Peki. Buradan elimizde şöyle bir, e, bu arada m bölü n güzel olmadı. Orayı a bölü b yapalım. Diğer n ile karışır çünkü. A bölü b yapalım. Şurayı da A B yapalım. Orada iki tane n var. Birbirinden farklı n'ler estetik durmadı. Şurayı da tabii ki ne yapacağız? Sileceğiz. Peki. Şimdi o halde her iki tarafın karesini alırsak n eşittir a kare bölü b kare. Buradan çıkacak sonuç şu. N b kare eşittir a kare. Doğru mu? Peki. Aritmetiğin temel teoremi gereğince birden büyük her pozitif tam sayı. Hocam n'nin birden büyük olduğunu nereden biliyorsun? E, n'ye bir verirsem n tam kare zaten. E, tam kare olduğu için zaten rasyonel. Hani onu kanıtlamaya gerek yok. Birden büyük kabul edebiliriz genelliği bozmaksızın. Birden büyük her pozitif tam sayı sadece tek türlü şekilde bu şekilde asal çarpanlarına ayrılabilir. Alfa iki çarpı nokta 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 P işte N, N demeyelim yine karışacak. P M alfa üzeri M diyelim. Bu şekilde yazılabilir. Buradaki P bir, P iki, işte P M asal sayılar değil mi? Asallar küçükten büyüğe olmak üzere. Buradaki alfa bir, alfa iki, alfa M'ler de herhangi bir doğal sayı. Peki. Bu şekilde yazılabileceğini ben biliyorum. Benzer şekilde B sayısı da bu şekilde yazılabilir. Benzer şekilde A sayısı da böyle ne yapabilir? Yazılabilir. Peki ben burada size e, katmak istediğim şöyle bir şey var. Mesela bunun karesini alırsanız bunun da karesini alacaksınız ve karenin çarpıma dağılmasından dolayı aslında her birinin tek tek karesini almakla eşdeğer değil mi? Üstün üstü çarpılı kuralından da ben aslında n'nin karesini şöyle yazabilirim. iki alfa bir P'nin karesi, hocam n'nin karesi yok ki, niye n'nin karesini alıyoruz? N'nin karesi yok da A ve B'nin karesi var ya, onları anlatmak için bir daha yazmayayım diye yaptım. Ee, çarpı P M üzeri iki alfa M oldu. Gördüğünüz gibi üsler hep çift sayı. Bu tam karenin aslında karakteristik bir özelliği. Aritmetiğin temel teoremi gereğince asal çarpanlarına bu şekilde çarpım olarak yazdığınızda asalların üstleri her zaman çift bir doğal sayı gelmek zorunda. sıfır, iki, dört fark etmez ne oldu. Ama doğal sayı eksi iki vesaire değil. Onu aritmetiğin temel teoreminden biliyoruz. Kanalda da ispat videosu var. Ona da bakabilirsiniz ama gerilerde kalmıştır yüksek ihtimalle. Peki. Bu şu demek oluyor. Aslında tam karenin, tam kare sayının asal çarpanlarının kuvvetleri çifttir. Bunu söylüyor bize. Kuvvetleri çifttir. Peki bu bilgiden yola çıkarak nasıl ispata devam edeceğiz? Şimdi öncelikle şu konuda bir anlaşalım. Ben şimdi B sayısını da bu şekilde yazmak istiyorum ya, işte P, P bir çarpı üzeri beta bir. Tabii ki bunlar farklı sayılar. P iki üzeri beta iki çarpı nokta nokta. Şimdi tabii ki burada illaki tüm asallar aynı olmak zorunda değil. N P M'de bitiyorsa B çok daha büyük bir sayı olup P M artı birde de bitebilir. Yani ondan sonra gelen asal da B'yi bölebilir. Ama burada şöyle ufak bir düşünce var. Eğer ben B'yi N'den büyük kabul ettiğim takdirde B'de, daha doğrusu N çarpı B kare sayısında, bu sayıda ki en büyük asal sayı B'nin en büyük asal böleni olacak değil mi? E burada A kareye de eşit olduğu için ve kare alma işlemi yeni asal sayı doğurmadığı için o halde A'nın da asal çarpanları B ile aynı olmak zorunda olacak değil mi? Çünkü eğer A sayısında B sayısından farklı daha büyük bir asal çarpan varsa şayet o halde o asal sayı N çarpı B kareyi bölmez. Bölmeyeceği için bu eşitlik mümkün olamaz. O halde B sayısını şöyle yazalım. E, P K üzeri beta K yazalım. O halde A sayısının da benzer şekilde P bir üzeri teta bir çarpı P iki üzeri teta iki çarpı nokta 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 P K üzeri teta K olması gerektiğini biliyorum. Yani asal çarpanları aynı bu sayıların. Tabii ki ne takdirde? K'nın M'den büyük olduğu takdirde ya da eşit de olabilir, fark etmez. Hocam daha küçük olursa, o zaman daha küçük olursa zaten olmaz. Nasıl olmaz? Bu sefer eğer N'deki asal çarpan daha büyükse e burada daha büyük bir asal çarpan var. E burada yok. O zaman bu asal çarpan burayı bölerken, çok özür dilerim, burayı bölerken burayı bölmeyecek. Eşitlikten söz edilemez. Tamam, buraları da sildim. O halde büyük için konuşalım şimdi. O halde e, n çarpı b kareyi yazacak olursak yapmamız gereken şey ne olacak arkadaşlar? P bir üzeri alfa bir artı iki beta bir olacak değil mi? Çarpı P iki üzeri alfa iki artı üstün üssü toplanır. Üstün üssü derken paydalar, çok özür dilerim yanlış konuşuyorum. Tabanlar eşit. Üstler var. Çarpma durumunda üstler toplanır. Konuşamadım bir türlü. iki beta iki çarpı nokta nokta nokta. Şimdi burada önemli bir yere geldik. M daha küçük olduğu için P M üzeri alfa M artı iki beta M diyorum. Burada bitti artık. Ne olacak? P M üzeri artık iki beta M artı bir olacak değil mi? Artık çünkü N'den çarpan gelmiyor. Nokta nokta P K üzeri iki beta K olmuş oldu. Bu neye eşit? A'nın karesine. Peki A'nın karesine P bir üzeri iki teta bir çarpı P iki üzeri iki teta iki çarpı nokta nokta gidiyor. P M üzeri iki teta M çarpı nokta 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 gidiyor. P K üzeri iki teta K olmuş oldu. Bunlar asal sayılar. O halde bu eşitlikten söz edebilmemiz için asal sayılar iki farklı asal sayı aralarında asal olduğundan bu eşitlik sadece bileşensel eşitlik gibi düşünebilirsiniz. Ee, bu daire içine aldığım, işte yuvarlak içine aldığım, evet yuvarlığa benzemiyor ama işte aldığım ifadelerin eşit olmasını gerektirecek. Peki o zaman şunu söyleyebiliriz. P bir üzeri alfa bir artı iki beta bir eşit olacak P bir üzeri iki teta bir. Doğru mu? Sonrasında ne olacak? İşte P iki üzeri iki teta iki eşit olacak. İşte P iki üzeri alfa iki artı iki beta iki vesaire vesaire böyle gidecek. En son ne gelecek? P M üzeri iki teta m eşit olacak. P M üzeri alfa m artı iki beta m olacak. Nokta nokta eşittir P K üzeri iki beta k eşittir P K üzeri iki teta k olacak. Şimdi dikkat edin. Şu eşitlikten biz beta k ile teta k'nın eşit olması gerektiğini mecburen çıkarıyoruz. Ve şuradaki eşitliklere bakarsanız da şayet burada bir çelişki olduğunu göreceksiniz. Neden? Bu eşitliğin sağlanması için alfa bir artı iki beta birin iki teta bire eşit olması lazım. Yani alfa birin iki parantezinde teta bir eksi beta bire, yani çift bir doğal sayı olması gerektiğine kanaat getireceksiniz. E buradan da alfa ikinin çift bir doğal sayı olması gerektiğine kanaat getireceksiniz. Buradan da alfa m'nin çift bir doğal sayı olması gerektiğine kanaat getireceksiniz. Yani n sayısının her ama her kuvveti ikinin bir katı olarak yazılıyor. Bu ne demek? Bu şu demek. Demek ki n'nin asal çarpanlarının üzerleri hep çift. Yani n tam kare. O da zaten bizim göstermek istediğimiz önermeydi arkadaşlar. Evet, bu şekilde ispatı tamamlamış olduk. Şu şekilde baştan sona göstereyim. Not almak isteyenler, fotoğraf çekmek isteyenler varsa bakabilir, çekebilir. Şimdi bunu e, genelde ispatlarken şöyle diyorlar. İşte diyorlar ki İşte kök n eleman e, Q olsun. İşte n tam karedir. Bunu göstermek istiyoruz diyorlar. İşte n çarpı b kare eşit a kare. İşte sağ tarafın asal çarpanların üstleri çift. İşte b karenin de çift. O zaman n'nin de çift olmalı. Ha, demek ki tam kare. İşte bu, bu şekilde ispatlayıp, daha doğrusu tırnak içinde ispatlayıp böyle söyleyip geçip gidiyorlar. Yani bu şekilde matematiksel yazılmadığında, sadece sözel kaldığında hep bir havada kalmışlık hissiyatı oluyor. Aritmetiğin temel teoremine gönderme yapıp onları güzel güzel yazıp, bakın orada çok güzel şeylerden bahsettik. İşte K büyük eşittir M'den bahsettik değil mi? O önemli bir ayrıntıydı. İşte küçük eşit olduğunda ne olur ne olmaz, bunları incelemek gerekiyor. Yani ispat yaparken öyle. Yani iki dakikada üç dakikada böyle şeylerin ispatı olmaz. Sayılar teorisi değil mi? Didik didik edilmesi gereken detaylı bir alan. Öyle düşünüyorum. Ee, bu şekilde ispatlamış olduk. N'nin tam kare olduğu ortaya çıkmış oldu. Ya daha da süsleyebiliriz bunu. İşte iki, iki n ise işte o zaman alfa bir eşittir işte iki gamma bir işte olacak şekilde gamma bir eleman n var. O zaman işte n'yi şöyle yazalım. P bir üzeri iki gamma bir bilmem ne. Bunu yazdıktan sonra işte P bir üzeri gamma bir bilmem ne bilmem ne, bunun karesini alalım. Ha, tam kareymiş şeklinde tabii ki süslemeye devam edebiliriz. Süslemek derken ispatı yaparken o zaten gerekli. Sadece video daha da uzamasın diye burada bırakıyorum. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Bir şeyler katmıştır bu video size. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Ha, bir sonraki videoda şeyi göstereceğim. Herhangi bir asal sayının karekökü rasyonel değildir. Bunu göstereceğim. Şimdi diyeceksiniz ki hocam zaten asal sayılar tam kare olarak yazılamazlar. E siz genel olarak ispatladınız. Tabii ki P içinde geçerli olacak. Tabii ki de geçerli olacak. Bunu zaten biliyoruz. Ama e, buna farklı bir yaklaşım yapmak istiyorum. Bugün gece çalışırken aklıma geldi. Güzel bir yaklaşım bulduğumu düşünüyorum. Bulduğumu derken yani benden önce belki de bir milyon insan yapmıştır ama ben yine sizinle paylaşmak istiyorum. Rasyonel kök testini kullanacağız ve polinom kökleriyle ilişki kurarak bunun rasyonel olmadığını göstereceğiz. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.